Gelmişin ve geçmişin en zengin adamı kimdi? Bugün dünyanın en zengin insanları hakkında konuşurken aklımıza Elon Musk, Jeff Bezos gibi isimler gelir. Peki ya size, tarihin şimdiye kadar yaşamış en zengin insanının adını çoğu kişinin bilmediğini söylesem? on dördüncü yüzyılda Batı Afrika'da yaşamış, serveti hayal gücümüzü zorlayan bir imparator, Mansa Musa. Mansa Kankan Musa, on dördüncü yüzyılda, bin üç yüz on ikiden bin üç yüz otuz yediye kadar Mali'nin imparatorluğunu yönetti. Bu dönem, Mali'nin altın çağıydı. İmparatorluk, Batı Afrika'daki altın ve tuz ticaretinin merkez üssüydü. Timbuktu ve Dijen gibi şehirler, sadece ticaret değil, aynı zamanda İslam bilimi ve kültürü için de önemli merkezlerdi. Mansa Musa'nın servetinin temelinde bu altın yatıyordu. Onun yönetimi altındaki topraklar, o dönemde dünyanın altın rezervlerinin neredeyse yarısını barındırıyordu. O kadar çok altına sahipti ki, günümüz parasıyla net servetinin dört yüz milyar doların üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Bazı tarihçiler ise bu servetin ölçülemeyecek kadar büyük olduğunu söylüyor. Mansa Musa'yı tarihin en zengin figürü yapan olaylardan biri, bin üç yüz yirmi dörtte Mekke'ye yaptığı haç yolculuğuydu. Bu, sıradan bir haç yolculuğu değildi. Bu, tarihin en görkemli servet gösterilerinden biriydi. Musa, on binlerce asker, köle, hizmetli ve yüzlerce deve yıl yola çıktı. Ve her bir deve, yüzlerce kilo saf altın taşıyordu. Kafilenin geçiş güzergahındaki şehirlerde, özellikle Kahire'de, Mansa Musa o kadar cömertçe altın dağıttı ki, o dönemde altın fiyatları on yıl boyunca düştü. Piyasaya sürülen aşırı miktarda altın, Mısır ekonomisinde büyük bir enflasyona neden oldu. Bu, onun servetinin sadece hikayelerden ibaret olmadığını, somut ve küresel bir etkisi olduğunu kanıtlıyordu. Mansa Musa, sadece zenginliğiyle değil, aynı zamanda bilime ve kültüre verdiği değerle de hatırlanır. Timbuktu'yu bir öğrenim merkezine dönüştürdü, camiler ve kütüphaneler inşa ettirdi. O, sadece bir imparator değil, aynı zamanda cömert bir koruyucu ve tarihin en zengin, en etkili figürlerinden biriydi. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.